Annem ev hanımı, babam İstanbul'da şehir hatlarında çalıştı. Yurt dışına seferlerde çalıştı, gemilerde çalışıyordu. 71'de burayı satın aldı. Beykoz, Elmalı Köyü. Şimdi memleketten gelirken bir de kamyonla geldik. Biz kamyonun içinde geldik. Hayvanlarımız kamyonun içindeydi. 2 tane mi 3 tane mi yalan söylemeyeyim. Bir de bir arı bedeyi vardı. Geldik yerleştik ama bir dağın başına geldik böyle. Yollarımız çok tar, çamur, toz, yazın toz, kışın çamur. Çoğu yürüyerek Beykoz'a iniyorduk buradan. Aslında burası Elmalı Köyü'ydü. Sonradan ayırdık, Örnekköy oldu. 5. sınıfı da ben burada okudum. Elmalı'da, İlköğretim Okulu'nda. Okuldan çıktığım zaman hayvanları besliyorduk. İnşaat işlerinde, pazara giderdik. Bizim 3 yerde pazar şeyimiz vardı. Kasımpaşa'da, Fatih'te, Unkapanı'nda. Sonradan da Küplüce'de vardı yerimiz. Öyle bahçede yetiştirdiğimiz karalahanayı gidip orada satardık. Ama pazara nasıl gidiyorduk? Buradan Beykoz'a iniyorduk. Gece saat 4'te 5.45, tam hatırlamıyorum, 5.45 Eminönü'nden kalkan gemi. Biz gemiye çuvalları atardık.
Eminönü'ne giderdik. Eminönü'nden Kasımpaşa'ya gideceksek motor var. Motora atıyorduk. Motordan Kasımpaşa'ya, oradan tekrar yüklenerek pazar yerine götürüyorduk. Diğer şeylerde de pazarlarda burada bizim bir arkadaşın askeri jibi vardı eskiden. O jiplerin kasalı jipleri vardı. Onları atardık eski köprüden, kamyon üstünde, soğukta, prandayla örterdik üstümüzü, öyle pazarlara giderdik. Çok şeyler çektik. Buraya geldiğimiz zamanlar burası Dereseki'ye bağlıydı. Komple Elmalı Köyü Dereseki'ye bağlıydı. Yollarımız çok kötüydü. Buradan ben yürüyerek Elmalı'ya gidiyordum. Okuyorduk. Yollar dediğim gibi çamur. Şey yapıyorduk. Bir de şöyle bir şey, biz köyden geldik. Köyden geldiğimiz için bizim konuşma şeyimiz biraz daha farklıydı. Okulda tahtaya çıkardıkları zaman bizim konuşmaya başladığım zaman oradaki öğrenciler gülüyordu üzerimize. Çünkü bizim konuşmamız farklıydı. Karadeniz'den geldiğimiz için utanıyorduk. Kara lastik giyiyorduk. Ondan da utanıyordum. Benim okumamamın şeyi en büyük şeylerinden iki tanesi o. Biri işte konuştuğun zaman oradaki insanlar üzerine gülüyor. İşte ayağında kara lastik. Bundan dolayı okuyamadık. Okumadım daha doğrusu. İşte zorlukları vardı o zaman. Burası bir ev buradaysa bir ev 1 kilometre ileride. Yani komşuluk, ama yine komşuluk daha iyiydi. Gidip gelmeleri daha iyiydi. Elmalı güzel köydü. Ama zorlukları vardı. Ben aslında bağlama hastasıydım. Şimdi bağlama alacaktım ama işte babalarımızdan çekiliyorduk. Aslında babalarımız bir şey söylemezdi. Utanıyorduk. Bağlamayı alamadık. Ondan sonra Ferhat Yurdakul vardı. 43 sene cezaya mahkum olmuştu. Cezaevinde bir kaset yapmıştı. Onu birkaç sefer dinledikten sonra kemenceyi sevdim. Gittim 78'de herhalde, 78'in sonu muydu? 78'de Beyazıt'tan aldım bir tane kemençe.
Geldim burada başladım uğraşmaya ama ben hiç kemenceyi görmedim. Nasıl şey yapılır, nasıl yapılır. Teller üzerindeyken tel kopunca telini takıyordum. Ama bir gün içinde bir direk var. Direk düşünce ben bunu nasıl yapacağım? Komple kabağı kopardım. <laughs> O zaman bilmiyorduk. Uhuyla yapıştırdım. Kışın sobanın yanına geldiğim zaman kabak kayıyor. <laughs> O şekilde başladım. Böyle fındık diplerinde babam duymasın, böyle uzakta, soğukta başladık. Tek başıma, kendi başıma öğrendim. Ondan sonra işte yurt dışına gittim. Libya'ya gittim. 88'de geldim. Ama orada minibüs aldım. Burada minibüsçülük yaptım. Beykoz Elmalı Köyü. 91'lerde Karadeniz Orkestrası diye bir orkestra kurduk. Her hafta 3 sefer Fatih'e çalışmaya gidiyorduk. Orkestra çalışması, folklor çalışması. Karadeniz müziğine çok büyük emeğimiz var bizim. Çünkü o orkestra kurduk. Ulusal televizyonlar, isim vermeyeyim, her gün birisi çağırıyor bizi. 91'lerde, 92'lerde. Sadece bir orkestrayı çağırıyorlar. Karadeniz Orkestrası işte bu hafta bize gelsin. İşte turnike programı var, turnike programına gelsin. Sabah programı var, sabah programına gelsin. Öyle öyle. Ondan sonra Karadeniz müziğinde bir canlılık oldu. Ama biz 14-15 kişiydik. 15 kişiydik. O şekilde 2001-2002'ye kadar güzel gidiyordu. İşte o depremden sonra şeyimiz bitti. Şimdi müzik, kemence bizim Karadeniz'in örf ve adetlerimizden birisi. Biz onunla beraber yaşıyoruz. Tarlaya gittiğimiz zaman imece usulü şey yaparız. Kemenceyle şey yaparız, bitiririz.
Kübre taşınacağı zaman kübre biter. Tekrar kemenceyle yaşarız. Bizim şeyimiz, her şeyimiz kemence ya. Kemence olmadı mı Karadeniz'de, Karadeniz olmanın hiçbir şeyi yok. 96'da evlendim. Bizim memlekette yan köylü köyümüzden burada evlendik. Düğünü de burada yaptık. Evde yaptık yani. Eskiden öyleydi biliyorsunuz. İşte çocuklarım 3 tane. En büyüğü kız, ikisi erkek. Eskiden elektrik yoktu. Kaycağı yakardık buradan. Ama şimdi her şey var Allah'a şükür. Her yolumuz var, suyumuz var, doğalgazımız var. Araç dolu. Ama biz eskiden bu şeyler yoktu, bize imkanlar yoktu. Ama Beykoz sahil güzeldi. Sahili başkaydı. Biz çocukken Beykoz'a inerdik. Orada sandal vardı, sandal kiralardık. Sakindi, kimse yoktu. Gider dolaşırdık, yürürdük. Beykoz çok güzeldi o zamanlar. İşte kalabalık ne zaman olurdu? İnsanlar işte kundura fabrikası vardı, çam fabrikası vardı, rakı fabrikası vardı tekel. İnsanlar çıktığı zaman akşam kalabalık oluyor ama diğer şeyde çok sakindi, çok güzeldi. İşte bu çayıra giderdik, top oynardık. Çok güzeldi. Beykoz'un sahili bambaşkaydı. Mükemmeldi. Şimdi o rahatlık yok. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü açıldıktan sonra Kavacık yolu şey oldu. Ama bizim burada eski yolumuz da Polonez yoluydu. Polonezköy. İnsanlar işte yavaş yavaş buralara gelmeye başladılar. Trabzon, Giresun daha ağırlıklı ama en fazla Kastamonu. Asıl yerlisi buranın Kastamonulu'ydu. Trabzon, Rize, her şeyde Erzincanlı var. Ne bileyim, Gümüşhaneli var. Her yöreden var burada ama ağırlıklı olarak Kastamonu, Giresun, Trabzon, Rize.
Severek yapsınlar. İnsanları kandırmasınlar. Her gittikleri şeyde de maddi şeyi ön planda tutmasınlar. Düzgün yürüsünler. Güzel bir şey. Müzik çok güzel bir şey. Çok şeyi de var. Bazı zorlukları da var. Biz mesela bir senesi Zeytinburnu'nda bir düğüne gittik. Bilmem ne salonu bir. Gittik 45 dakika biz program yaptık. Şimdi o zaman da Yılmaz vardı sahnede. Yılmaz biz yanlış düğüne geldik herhalde. Çalıyoruz, çalıyoruz, kimse oynamıyor. Kemence çalıyoruz oynamıyor. Halk müziği söylüyoruz oynamıyor. Neyse birini çağırdık sorduk. Bu düğün kimin işte bilmem nereli diyor. Yanlış düğüne gitmişiz. Apar topar çıktık o düğün, ikinci düğüne salona gittik. Adam kovdu bizi. <laughs> Yani bu şeylerin güzel yönleri de var. Uğraşsınlar, severek yapsınlar ama. Severek yapsınlar. Severek yaptığın her meslek önünde güzel şeyler çıkarır.